Tüm dünyayı etkileyen koronavirüsle mücadele sürerken Türkiye'de alınan önlemlerle normalleşme takviminin ardından turizmciler yeni sezona merhaba demeye hazırlanıyor. Özellikle Antalya bölgesinde normalleşme sürecine girilmesiyle sertifikasyon sistemindeki tüm önlemleri ve sertifikalarını alan oteller sezona hazırlandı. Antalya'da yüz on altı tesis sertifikasını alırken bunların otuz birini Alanya oluşturdu. Alanya genelinde yüz otuz bir tesisin ise başvuru süreci devam ediyor. iki bin yirmi turizm sezonunda açık olan tesislerde az da olsa iç pazardan gelen bir hareketlilik konusu oldu. Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı ile Türkiye Otelciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, pandemi sürecinin iki bin yirmi turizm sezonunu domine ettiğini aktardı.
Evet, iki bin yirmi sezonunu bu pandemi süreci domine etti ne yazık ki. Genel hatlarıyla biz hem ülke genelinde hem de bölgemiz anlamında değerlendirdiğimizde pandeminin etkileri minimum düzeyde. Bu anlamda tabii bu oldukça önemli. Kaynak pazarlarımızdan turist akışıyla, misafir akışıyla alakalı olarak da bugün gelinen noktada biz öncelikle biliyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanlığımızın çıkardığı sertifikasyon programı doğrultusunda öncelikle genel kurallara uyma çabasını gösterdik ve bunları gerçekleştirdik ve tesislerimiz birer birer sertifikasyon programını gerçekleştiriyorlar. Ee, bölgemizde tabii bunu şu anda açmış olan tesislerimizin tamamı sertifikalanmış durumda.
Koronavirüs vakalarındaki artışın turizmdeki hareketliliği geciktirdiğini söyleyen Sili, iç pazarda az da olsa bir hareketliliğin söz konusu olduğunu belirtti.
Ee, bir diğer taraftan kaynak pazarlarımızdaki şu anda yaşananlar, yani hastalıkların tekrar artış gösteriyor olması, işte geçen hafta itibariyle Türkiye'de rakamların bir miktarda olsa yükseliyor olması, bunlar tabii ki turizmin şu anda hareketlenmesini geciktiren unsurlar ne yazık ki. Ama biraz önce de söylediğim gibi en önemli olay bizim bölgemizde, Antalya bölgesinde, hatta turistik bölgelerin tamamında, kıyı kesiminde bu vakaların, yani kovid on dokuz vakalarının minimum düzeyde olması. Bu hala bizim e, öncelikle tabii Avrupa'da olmak üzere kaynak pazarlarımızın hareketlilikte öncelik vereceği pazar anlamına geliyor. Her ne kadar Avrupa Birliği'nin kendi içerisinde bir hareketlenmesi durumu söz konusuysa da bunun akabinde yaşanacak süreç öncelikle Türkiye olacağına inan-, olan inancımızı koruyoruz. Tabii ki bu noktada hem Kültür ve Turizm Bakanımız hem Dışişleri Bakanımız ciddi bir çaba içerisindeler. Önlemlerin Türkiye genelinde, Antalya özel olarak değil, Türkiye genelinde nasıl alındığı, ne tür uygulamalar yapıldığı, nasıl işlediği noktasında bir bilgilendirme gezisi, briefingi düzenlediler.
E, tabii ki bunların hepsi sevindirici haberler ama genel olarak değerlendirdiğimde e, bir kere Ukrayna pazarının hareketlendiğini görüyoruz. E, burada bir mutabakat sağlandı. bir Temmuz itibariyle Ukrayna'dan misafir e, akışı başlayacak. Keza iç pazarda çok az da olsa e, bir hareket var. En azından açık olan tesislerimizde e, belirli bir oranda hareket var. Bu çıkarılmış olan tatil kredisi, bir diğer taraftan altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımıza verilmiş olan tatil izni ve bununla ilgili prosedürün açıklanmış olması, ee, yine Avrupa'ya yönelik olarak e, Sayın Bakanımızın açıkladığı bir Temmuz itibariyle Antalya Havalimanı, işte İzmir, İstanbul gibi turistik havalimanlarımızda e, test merkezlerinin kurulacak ve bunların işlerlik kazanacak olması, birçok noktada biz her şeyimizi tamamlamış durumdayız.
Turizmin emek verilmesi gereken sektörlerin başında geldiğini hatırlatan Sili, turizm sektörünün elliden fazla sektöre destek verdiğini ifade etti.
Bir diğer taraftan tabii tüm bu önlemlerin yanı sıra bizler de turizmciler olarak ya da bölgeler olarak hem şehrin hazırlanması hem tesislerimizin hazırlanması için de ciddi bir gayret gösterdik. Ve bu arada tabii en önemlisi emek yoğun bir sektör bu sektör biliyorsunuz. Bu sektörde çalışan insanların istihdamı noktasında ciddi bir çaba gösterdik ve göstermeye de devam ediyoruz. Kaldı ki bununla ilgili devletimizin vermiş olduğu teşvikler ve destekler de son derece önemli. Bunların da devam edeceğine inanıyoruz. Bu noktada da haberler geliyor. Kamuoyunda ya da basında bunlar da paylaşılıyor. Bunlar da son derece önemli. Ez cümle toparlarsam e, turizm sektörü herkesi etkiliyor. Bugün biliyorsunuz geçen hafta bölgemizde çıkan haberler yakın şehirlerimizden ticaret odası başkanlarının bu şehre gelip turizmin devam edip etmediği ya da nasıl başlayacağı, ne olacağı noktasında bilgi almaya çalıştıkları. Çünkü şeftalisinden tutun tavuğuna, sebzesinden tutun tekstiline her noktada biz elli küsür sektöre destek veren bir sektörüz. yüzde seksen beş yerli ikameyle ihracat yapan bir sektörüz. Üstüne üstlük Türkiye'nin döviz girdileri anlamında çok ciddi bir katkı sağlayan sektörüz. Bu anlamda bu sektörün ayakta kalması lazım ve iki bin yirmi bire, yani bu seneyi bir şekilde atlatacağız ama iki bin yirmi bire sağlam girmemiz lazım.
Var abi kapı kapı. Ben ne dedim abi?